Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasıyla ilgili e, burada birazcık reklamımı yapayım. E, Hayat Okulu'nda ben e, avukat Doktor Rezan Epözdemir'i konuk ettiğimde ilk kez Hayat Okulu programında söylemişti. E, Karabulut ailesinin mezarı açtırmak istediğini ve o gerçekten bir sürü yere de haber olmuştu ve bir kamuoyu e, farkındalığı yaratmıştı. Bu daha yüksek sesle o yayından sonra e, dile getirilmeye başlandı. Ne demişti? Ben size bir hatırlatmak istiyorum. İzlemediyseniz de kanalımda bulabilirsiniz. Hayat Okulu'nun o bölümü benim en sevdiğim bölümlerden biridir. Bir izleyelim ne demişti.
Videoyu falan hepsini gösterdi. Tırnaklarından D N A örnekleri alındı. Zaten orada yatıyor ve yüzü de orada. Ee, incelemeler yapıldı. D N A örnekleri alındı ve onun olduğu net bir şekilde tevsik edildi. Aile de buna kanaat getirdi. Hatta dışarı çıktık. Biz adliyenin önünde e, açıklama yaptık birlikte. Yıllar sonra geçen bir ay önce falan yine sosyal medyada bu mesele hani kanlı koltuk falan filan çıkınca Nagihan abla beni aradı. Ya dedi biz ben dedi e, rahatsız oldum, uykularım kaçıyor. Acaba dedi şeyi açtırabilir miyiz? E, mezarlığı açtırabilir miyiz? Yani ilk defa bunu paylaşayım. Ben dedim ki hukuken bir fethi kabir olabilir. Olmasında bir engel yok. Hemen başvurabiliriz. Kafanızda bir endişe, soru işareti falan varsa. E, dedim hiçbir sorun yok. Hemen baktıralım. O gün siz gözlerinizle gördünüz ama yıllar geçti yine yapabiliriz. Ama dedim hani bunun iletişim stratejisi ve algısı ne olur onu çok tahayyül edemiyorum. Yani insanlarda size karşı bir e, aileye karşı bir reaksiyon olur mu?
Hı hı.
Yani olay bitti, ceza alındı, on yıl geçti, on yıl sonra mezarlığın açılması, hani e, ölenin manevi mirası, günün sonunda bir caniden bahsediyoruz.
Hı hı. Neden?
Yani insan diyemeyeceğimiz bir caniden ama biz isteriz ki hukukçu olarak e, ceza infaz hukukunun e, toplumsal koşulları göz önüne alınıp cezasının tamamını çeksin. Yani ölüm kimden ve nereden gelirse gelsin, kişi kendisi bile yaşam hakkını ihlal etse biz arzu etmeyiz tabii ki. Bir ceza var ortada ve onun infaz edilmesini cezaevinde her gün tabiri caizse cezasını çekerek ölmesini arzu ederdik.
Böyle demişti Rezan Epözdemir. Aslında intihar etmesinden bu anlamda yani bir hukukçu olarak e, duyduğu hayal kırıklığını anlatmıştı ve e, o kanlı koltuk haberlerinin gündeme gelmesinden sonra e, anne Nagihan Karabulut'un rahatsız olup mezarı açtırma fikrini onunla paylaştığını söylemişti. E, neredeyse iki sene sonra şimdi bu talep e, olumlu karşılandı Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı mezarın açılmasına karar verdi. Süreç nasıl ilerleyecek? Adli Tıp Uzmanı Profesör Doktor Halis Dokgöz'e soralım hemen. Halis Bey merhaba.
Halis Bey beni duyabiliyor mu acaba? Ya da bağlantısında sorun mu var acaba? Sanıyorum şu an e, göremiyoruz. Ben e, en azından göremiyorum kendisini. Belki bağlantısı kopmuş olabilir. Ah, toplumu inandıramazlar ki artık demiş bir izleyicimiz. Şimdi onu söyleyecektim. Yani bu saatten sonra aslında e, bir kez daha e, o olduğuna kanaat getirilse, evet bu mezardaki kişi Cem Garipoğlu'dur dense bile acaba e, kamuoyu vicdanı buna inanacak mı? Onu kestirmek biraz güç.
Merhabalar ama sesim gelmiyor galiba. Geliyor mu?
Geliyor şimdi. Evet.
Ha, güzel. Şöyle elimde tutarak artık.
Geç oldu. Kusura bakmayın, sizi de biraz bekletmiş olduk.
Evet.
Ee, Halis Bey, önce Cem Garipoğlu'nun mezarının açılması gelişmesini sormak isterim. Demin soruyu duymuştunuz ama belki yayına yeni katılanlar vardır.
Evet.
Neye bakılacak, hangi veriyle karşılaştırılacak ve süre, e, sonuç ne zaman belli olur sizce?
Evet, bir yıl önce bu konu gündeme gelmişti. Hatta e, Cem Garipoğlu cinayeti meselesi nedeniyle Münevver Karabulut'un otopsisine biliyorsunuz sperm vesaire bulaşmıştı. Başka kişilere ait çıkmıştı. E, ve onun üzerinden Türkiye'deki otopsi sistemi değişmişti. Bunun üzerine işte Hürriyet Gazetesi'ne bir haber yaptık. Sonra arkasından ben Bir Gün Gazetesi'ne konunun tüm kapsamını yazmıştım. E, burada da şunu vurgulamıştım. E, kamuoyunda bir güvensizlik duygusu var ve ölen kişinin Cem Garipoğlu olup olmadığı konusunda e, kuşku oluşmuştu. Yani bu kuşkuyu yıkmanın, yok etmenin yolu da Fethi Kabir dediğimiz e, yani cesedin çıkartılması, e, mezardan çıkartılıp incelenmesine dayanan bir sistem. E, ve bunun bugün kabul edildiğini gördük, öğrendik.
Hı hı.
E, yapılacak işlem şu. E, mezar açılacak, oradan Cem Garipoğlu'nun cesedi çıkartılacak. E, en sağlam dokular şu anda diş ve kemik dokular olduğu için buralardan biyolojik materyal alınacak ve D N A incelemesi yapılacak. Ve bu ölen kişinin gerçekten Cem Garipoğlu olup olmadığı çek edilmiş olacak.
Hı hı.
Burada tabii şunun altını çizmek gerekir.
Hı hı.
Kamuoyunda bir kuşku, şüphe oluştuğu için bu e, Fethi Kabir otopsi işlemi yapılıyor. O zaman kayıt sisteminin mutlaka video kayıt altına alınması gerekir. Tam mezar açılmadan başlayarak e, incelemelere kadar sürecin mutlaka kayıt altına alınması gerekir. E, yani süreç bir hafta on gün içerisinde ben bu sonuçların çıkacağını düşünüyorum.
Çabuk belli olur yani.
Yani e, süreç normalde bir ayı bulabilir ama bu tür kamuoyuna mal olmuş olaylarda süreç biraz daha hızlı işliyor. Narin olayında olduğu gibi.
Hı hı.
E, kısa sürede bunun sonuçlanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Peki Halis Bey, siz şimdi çok tecrübeli bir isimsiniz. Size kamuoyundaki, e, genel algıyı sormak istiyorum. Burada da mesela, e, izleyicilerimiz arasında yorum yazanlar mezar açılsa bile, e, güvenmiyorlar. Yani şimdiden çıkacak sonuca güvenmiyorlar. Evet, Cem Garipoğlu'dur denecek ama bence ölmedi diyen ciddi bir kitle var. Ee, yani ben Rezan Epözdemir'le yayın yaptığımda bu, e, ailenin talebini, e, dile getirmişti ve ben bunu, e, yani YouTube kanalında ya-, yayınladıktan sonra çok yorum aldım. Yani sosyal medyada, YouTube kanalımda ve yani toplumun kahir ekseriyeti Cem Garipoğlu'nun ölmediğini düşünüyor. Sizce bu fethi kabir yapılacak işlem kamuoyu vicdanını rahatlatacak mı? Yoksa insanlardaki bu ya yine, e, bir yolunu bulur bu güçlü, bu nüfuzlu insanlar, e, buralarda da bazı kişileri satın alarak, e, bunun üstünü örter kaygısı var. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ben bununla ilgili genel bir ifade söyleyebilirim. Ee, ben bunun olacağını düşünmüyorum kişisel olarak. Ee, bunun çok kolay bir işlem olduğunu düşünmüyorum. Ama adli tıpta küçük olasılıklar bazen yüzde yüz olasılıklara tekabül edebilir. El Bağdadi'yi duymuşsunuzdur mutlaka.
Hı hı.
El-Kaide'nin lideri tam sekiz kez öldü Simge Hanım.
Hı hı.
Yani benim saydığım kadarıyla sekiz kez, belki daha da fazla ölmüştür. Ee, peki her seferinde ölen El Bağdadi değilse kimdi? Ve bu laboratuvarlar nasıl El Bağdadi'nin öldüğüne karar verdiler? Yani bu bahsettiğiniz kuşku laboratuvarların bağımsızlığıyla ilgili bir olay. Adli Tıp Kurumu'nun laboratuvarları e, uluslararası akredite bir laboratuvar. O nedenle böyle bir hani kuşkunun oluşacağını ben düşünmüyorum, kendi kişisel görüşüm.
Hı hı.
E, o nedenle e, yapılacak otopsi sonrası, fethi kabir sonrası alınan materyaller mutlaka incelenecek. D N A incelemesiyle kimin olduğu ortaya konulacaktır. Ee, eğer yine kuşku oluşuyorsa bahsettiğim bağımsız laboratuvarlarda bu çek edilebilir.
Hı hı.
Yani bunun önü de açık diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani ekrana verdiğimiz yorumların da tamamı dediğim gibi bu ön kabulle hareket eden ve aslında şimdiden sonuca güvenmediğini belirten, daha öncesinde de zaten Cem Garipoğlu'na, e, Cem Garipoğlu'nun öldüğünü inanmadığını sorsak söyleyeceğimiz, e, izleyicilerimiz çoğunlukta anladığım kadarıyla.